Hanımlar, beyler, pek muhterem dinleyenler ve de izleyenler. otuz yıldır kulaklarınızda olan Küpe F M'in hikayesini bugün farklı bir biçimde anlatacağım sizlere. Dünya toz ve gaz bulutu halindeyken e, sanırım fazla başa gittik. Tamam tamam, şaka yaptım, başlıyorum. Kuzey Yarımküre'de yılın en uzun gündüzünün yaşandığı günü de içinde barındıran ay Haziran, etimolojik olarak Süryanice'de sıcak anlamına gelen Haziran sözcüğünden gelmektedir. Haziran adı gibi sıcaktır. Bu ayda dünya tarihine geçecek olan yüzlerce olay olmuş, adını tarihe altın harflerle yazdıracak olan birçok kişi doğmuştur. Bu arada Haziran'da doğanlar İkizler Burcu olurlar. Tıpkı bin dokuz yüz yirmi altıda Amerika'da Melekler şehrinde hayata gözlerini açan ve sonradan yirminci yüzyılın en ikonik isimlerinden biri haline gelecek olan Marilyn Monroe gibi. Sarışın Bomba kısa sürede beyaz perdenin kraliçesi olurken onunla aynı yıl ondan uçakla on iki saat uzaklıkta Londra'da dünyaya gelen Elizabeth Alexandra Mary Windsor, yani bilinen ismiyle Kraliçe ikinci Elizabeth bin dokuz yüz elli üç yılının Haziran ayında tacı devralıyordu. Haziran sıcak olmasına sıcaktır. Bu ayda çoraplar atılır, dersler biter, okullar kapanır ve tatil planları yapılır. Ama şairin dediği gibi Haziran'da ölmek zordur. Hasan Hüseyin bu şiiri üç Haziran altmış üç senesinde ölen Nazım Hikmet için yazarken Nazım'ın yazdığı birçok şiirde ileride radyolarda en çok çalınan şarkılara söz olacaktı.
Kestik. Böyle devam edemeyiz Dilek. Biraz hızlanmamız gerek. Sadede gelelim lütfen. Hadi.
Neyse, nerede kalmıştık? Yıllar yılları kovalıyor ve doksanlara geliyoruz. Tansu Çiller Başbakan, Demirel ise artık Cumhurbaşkanıdır. Bu bacımız Trabzon'u Akdeniz'in incisi yapamamış olsa da başbakanlığı döneminde özel radyoların önünü açmıştır. Geldik bundan tam otuz yıl önceye, bin dokuz yüz doksan dört yılının Haziran ayına. O yıl gerçekten acayip şeyler oluyor. Birbiri ardına çıkan kasetlerdeki şarkılar Türk pop müziğinin mihenk taşlarına dönüşüyordu. Tarkan ikinci albümü A Acayipsin'deki şarkılarıyla Avrupa ve Asya ülkelerinde tanınmaya başlarken yıldızının hiçbir zaman barışmadığı Mustafa Sandal da ilk kez çıktığı arenada Suç Bende ile Tarkan'a rakip oluyordu. Burak Kut bebeksi yüzünün avantajını da kullanarak oyuna dahil olurken Kenan Doğulu'ysa sımsıkı sıkı sıkı bir şarkıyla yarıştan kopmadığını haykırıyordu adeta. Kral T V'nin yayın hayatına başlar başlamaz kral olduğu, Yoncimik'in iştah açtığı, Yıldız Tilbe'nin delikanlısıyla arzu endam ettiği, Demet Sağıroğlu'nunsa kınalı bebeğini pişpişlediği zamanlardı. Şarkıların kulaklara küpe olduğu zamanlardı.
E hala öyle.
İşte tam da o zamanlarda yepyeni bir ses duyuldu radyolardan. Silivri'den çıkan ses artıyor, artıyor otuz yılda tüm Trakya'ya yayılıyordu.
Küpe F M.
Küpe F M'de o ses, bin dokuz yüz doksan dört yılının Haziran ayının on ikisinde duymaya başladığınız bu ses tam otuz yıldır kulaklarınızda, evinizde, iş yerinizde, arabanızda.
Yepyeni bir gün, yepyeni bir hafta hepinize güzellikler getirsin.
Yolculukta size yoldaş, ev işlerinizi yaparken size sırdaş, ders çalışırken kardeş olduk. Tam otuz yıldır güzel şeyler duymak istediğinizde buradaydık.
Küpe F M Haber Merkezi'nden iyi günler. Günün gelişmelerini aktarıyoruz.
Yarın da burada olmaya devam edeceğiz. Küpe F M otuz yaşında. Bizimle bugünlere gelen tüm dinleyicilerimize selam olsun.
Küpe F M.